Fenerbahçe transferde gaza bastı. Musaba, Mert Günok ve Guendouzi transferlerini tamamlayan Sarı Lacivertliler şimdi rekor bonservisle Lookman ve Sörloth transferine odaklandı. Guendouzi'de 4.5+1 yıllık anlaşma sağlandı. İşte Fenerbahçe'de son dakika transfer gelişmeleri. Fenerbahçe'de transfer gündemi adeta alev aldı. 2026 ara transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Sarı Lacivertliler, Musaba, Mert Günok ve Matteo Guendouzi transferlerini üst üste tamamlayarak dikkatleri üzerine çekti. Teknik direktör Tedesco'nun raporu doğrultusunda hareket eden yönetim şimdi de gözünü rekor bonservisle gelecek dünya yıldızına dikti. Başkan Saadettin Saran kadroyu şampiyonluk hedefi doğrultusunda güçlendirmek için kesenin ağzını açtı. Peki Guendouzi Fenerbahçe'ye ne zaman katılıyor? Lookman ve Sörloth transferlerinde son durum ne? Rekor transfer kim olacak? Fenerbahçe'de ilk imza Musaba'dan geldi. Ardından Mert Günok kadroya katıldı. Fenerbahçe ara transferin ilk bombasını Samsunspor'dan Musaba'yı kadrosuna katarak patlattı. Serbest kalma bedelini ödeyerek transferi bitiren Sarı Lacivertliler bu hamlenin ardından gözünü kaleye çevirdi. Uzun yıllar formasını giydiği Fenerbahçe altyapısından yetişen Mert Günok Beşiktaş'tan yeniden transfer edildi. Tecrübeli kaleciyle anlaşma sağlandı ve önümüzdeki günlerde ıslak imzanın atılması bekleniyor. Bu transferlerle hem kadro derinliği artırıldı hem de yerli oyuncu havuzu güçlendirildi. Guendouzi transferinde işlem tamam. 4.5+1 yıllık anlaşma sağlandı. Fenerbahçe'nin orta saha yaptığı en flanş hamle ise şüphesiz ki Matteo Guendouzi oldu. Marsilya forması giyen Fransız yıldızı ile 4.5+1 yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı. Başkan Saadettin Saran'ın bizzat yürüttüğü görüşmeler sonrası transferde sona gelindi. Fransız oyuncunun İstanbul'a kısa süre içinde gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi ve resmi sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. Guendouzi hem tecrübesi hem de Avrupa kupalarındaki deneyimiyle Fenerbahçe orta sahasına önemli katkı sağlayacaktır. Rekor transfer yolda. Hedef Ademola Lookman. Guendouzi sonrası transferde hız kesmeyen Sarı Lacivertliler şimdi de gözünü Atalanta'nın yıldızı Ademola Lookman'a çevirdi. Nijeryalı kanat oyuncusu şu sıralar Afrika Kupası'na odaklanmış olsa da Fenerbahçe'nin teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Lookman'ın bonservisi için Atalanta yüksek bir rakam talep ediyor. Fenerbahçe yönetimi kulüp tarihinin en yüksek bonservis teklifine hazırlanıyor. Oyuncu turnuvada çıktığı 3 maçta 3 gol 2 asistle oynayarak dikkatleri üzerine çekti. Saadettin Saran yönetimi Lookman transferini tamamlamak için Afrika Kupası'nın sona ermesini bekliyor. Transferin Fenerbahçe tarihine rekor bonservisi transfer olarak geçmesi bekleniyor. Sıradaki hedef Sörloth ve Nkunku. Transferlerinde son durum ne? Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan bir diğer isim Alexander Sörloth. Atletico Madrid forması giyen Norveçli golcünün görüşmelerin ileri aşamada olduğunu, taraftarın birçok konuda anlaşma sağladığı önerildi. Taraftarın dört gözle beklediği forvet transferinde Sörloth'un adı ön planda. Ayrıca Christopher Nkunku ismi de gündemde. Ancak Chelsea'nin oyuncusu olan Fransız yıldız için Milan Sportif Direktörü Tare açıklamalarda bulundu. Nkunku bizim için önemli bir oyuncu. Adaptasyon sürecini aştı ve son maçlarda performansını artırdı. Takımda kalacak. Bu açıklama sonrası Nkunku transferi şimdilik zora girmiş gibi görünse de Fenerbahçe yönetimi bu oyuncudan vazgeçmiş değil. Alternatif planlar üzerinde çalışılıyor. Fenerbahçe'de transfer bütçesi arttı. Saadettin Saran kesenin ağzını açtı. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran özellikle Avrupa Ligi ve Süper Lig hedefi doğrultusunda şampiyonluk için gerekli tüm takviyelerin yapılacağını belirtti. Kulübe yakın kaynaklara göre yönetim transfer bütçesini artırdı ve en az iki flash transfer daha yapılacak. Biri kanat, biri forvet olmak üzere rekor düzeyde iki oyuncu gündemde. Bu durum Fenerbahçe taraftarlarında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Fenerbahçe'nin hedefi net. Avrupa'da başarı, ligde şampiyonluk. Tedesco yönetiminde yoluna emin adımlarla devam eden Sarı Lacivertliler transferlerle sadece ligde değil Avrupa Ligi'nde de güçlü bir kadro kurmayı amaçlıyor. Yeni isimlerin kısa sürede takıma entegre edilmesi hedeflenirken transfer süreci büyük titizlikle yürütülüyor. Yönetimin bir diğer planı ise gelecek sezonun iskelet kadrosunu şimdiden oluşturmak. Bu bağlamda yapılan 4,5+1 yıllık uzun vadeli sözleşmeler dikkat çekiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de spor transferleri hakkındaki videolardan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.